Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda tığ işi yastık yapımını göstermeye çalışacağım. Yastığın ölçüleri kırk sekize kırk sekiz. İp olarak Lanosa Alara kullandım. Tığ numaram üç numaralı tığ. Yastıkta olan tüm renklerden birer yumak kullandım. Modelimiz elinizin sıklığına, gevşekliğine, ipinizin kalınlığına, inceliğine göre farklılık gösterebilir. Bunu bilmenizde fayda var. Dilerseniz yapımına geçelim. Öncelikle bir tane kilit zincir yaparak başlıyoruz. Şu şekilde bir tane kilit zincir yaptım. Sonrasında altı tane zincir çekiyorum. İlk çektiğim zincirdeki ilmeğin arasından tığımı kaydırıyorum. Bir tane minicik bir halka elde ediyorum. Şu şekilde gözüküyor. Sonrasında şu fazla ipimi de arkaya gizleyerek dört tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Zincirimin arasından tığımı kaydırıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Şu şekilde gözüküyor. Devam ediyorum. Bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Arkadaki kısa ipimi de arkaya gizleyerek devam ediyorum. Baştaki üç zincirimi de pardon, baştaki dört zincirimi de ikili trabzan olarak kabul ediyorum. Zincirimin içerisine toplamda on iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde toplamda on iki tane zincir ikili trabzan yaptıktan sonra başta çektiğim dört zincir vardı ya, üçüncünün aradan tığımı kaydırarak birleştiriyorum. Daha sonra dört tane zincir çekiyorum, ipimi tığıma doluyorum. Hemen önündeki birleştirme yerindeki ilmeğin aradan tığımı şu şekilde kaydırıyorum ve bir tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ilmeğin üzerine geliyorum. Oraya da bir tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Tığıma ipimi alıyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum.
Araya bir tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. Bir sonraki ilmeğe bir tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bir sonraki ilmeğe bir tane ikili trabzan yapıyorum. Araya bir tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. Bir sonraki ilmeğe iki tane ikili trabzan yapıyorum ayrı ayrı. Devam ediyorum. Bir sonraki ilmeğe bir tane ikili trabzan yapıyorum. Araya bir tane zincir çekiyorum. Bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. Bir sonraki ilmeğe ayrı ayrı iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Bir tane ikili trabzan, araya bir zincir, aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Bir ta aynı yere iki tane ikili trabzan yapıyorum. Şu şekilde gözüküyor. Başta dört zincir çekmiştik ya. Üçüncü ilmeğin kanadından tığımı kaydırarak şu şekilde birleştiriyorum. Modelim bu şekilde gözüküyor. Bir tane zincir çekip bir makas yardımıyla ipimi kesiyorum. Şu şekilde sıkılıyorum. İpimi arkada kalan ilmeklerimin arasına bir iğne yardımıyla gizliyorum. Fazlalık kısmı da bir makas yardımıyla kesiyorum. Bir sonraki rengime geçiyorum. Şu aradaki minik bir zincirlik delikler var ya, tığımı geçirdiğim. Şimdi öncelikle turuncu renkli ipimle bir tane kilit zincir yapıyorum. Sonrasında modelimdeki bu bir zincirlik boşluklar var ya, oradan tığımı geçiriyorum. Bir tane şu şekilde iki ilmeğimi, daha sonra iki ilmeğimi kaydırarak bir tane ikili trabzan yaptım. Aynı halkanın içerisine toplamda dört tane ikili trabzan yapıyorum. Sonra araya iki tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Aynı noktaya dört tane daha ikili trabzan yapıyorum.
Bir tane zincir çekiyorum. Arada gördüğünüz gibi altta bir, iki, üç, dört, dört tane ikili trabzana atlıyorum. Bir zincirlik boşluk var. Bu boşluğun içerisine dört tane ikili trabzan yapıyorum. iki tane zincir çekiyorum. Aynı boşluğun içerisine dört tane daha ikili trabzan yapıyorum. Araya bir tane zincir çekiyorum. Yine bir sonraki şu dört tane ikili trabzanı atladıktan sonra bir sonraki boşluğuma geliyorum. Oraya yine aynı boşluğun içerisine dört tane ikili trabzan yapıyorum. Araya iki zincir, yine aynı noktaya dört tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bir sonraki bir zincirlik alttaki boşluk kısmına geliyorum. Oraya da yine dört tane ikili trabzan yapıyorum. Araya iki zincir. Yine aynı noktaya dört tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir. Yine bu boşluğa da ve diğer boşluğa da buradaki modellerimin aynısını tekrar ederek geliyorum. Sıra sonuna birleştirme kısmına kadar geldim. Burada fark ettiyseniz ipin rengi değişti. Lacivert ip de gözükmediği için turuncu iple göstermek istemiştim. Modelimiz aynı, sadece renkte değişiklik oldu. Birleştirme kısmında hemen ilmeğin üzerinden tığımı kaydırarak birleştirdim. Bir tane zincir çektim. Yine makasla ipimi kestikten sonra iğne yardımıyla ipimi arkaya gizledim. Kırmızı ipimi alıyorum. Bir tane kilit zincir çekiyorum. Daha sonra şu aradaki iki zincirlik boşluklar var ya, bu araya geliyorum. Bir tane sık iğne yaptım. Aynı noktaya toplamda üç tane sık iğne yapıyorum.
Gördüğünüz gibi üç tane sık iğnemi yaptıktan sonra üç tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma iki kere doluyorum ve en altta şu kırmızı renkli ikili trabzanlarım var ya, hemen birinci trabzanın tepe noktasındaki ilmekten tığımı şu şekilde geçirdim. Önce iki ilmeğimi, sonra iki ilmeğimi, en son şu şekilde e, tığıma ipimi iki kere doladım ve ikinci trabzanın tepe noktasındaki ilmekten önce iki ilmeğimi, sonra iki ilmeğimi tekrar iki kere doluyorum. Bir sonraki ilmeğin tepe noktasına önce iki ilmeğimi, sonra iki ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar iki ilmeğimi doluyorum. Bir sonraki tepe noktasındaki ilmeğin üzerinden önce iki ilmeğimi, sonra iki ilmeğimi kaydırıyorum ve hepsini birlikte şu şekilde toparlıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Modelimiz şu şekilde gözüküyor. Bir sonraki şu tepe noktasındaki boşluğun üzerine üç tane sık iğne yapıyorum. üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. İpimi tığıma iki kere doluyorum. Yine en altta bulunan dört tane trabzanım var ya, ilkinin tepe noktasındaki ilmeğin üzerine önce iki ilmeğimi kaydırıyorum, sonra iki ilmeğimi tekrardan iki kere ipime tığımı doluyorum. Bir sonraki ilmeğin tepe noktasına önce iki ilmeğimi, sonra iki ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrardan iki kere doluyorum. Bir sonrakinin tepe noktasına önce iki ilmeğimi, sonra iki ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrardan iki kere doluyorum. Bir sonraki ilmeğin tepe noktasına önce iki ilmeğimi, sonra iki ilmeğimi kaydırıyorum. Şu şekilde gözüküyor. Hepsini birlikte toparlayıp üç tane zincir çekiyorum. Lacivert ipimdeki bir sonraki tepe noktasına üç tane sık iğnemi yapıyorum. Şu şekilde gözüküyor modelimiz. Arkadan da şu şekilde. Diğer tepe noktasındaki diğer boşluklara da burada yaptığım işlemlerin aynısını yaparak birleştirme kısmına kadar geliyorum. Birleştirme kısmına kadar geldim. Hemen kırmızı ipimdeki ilk ilmeğin tepe noktasından tığımı kaydırarak birleştiriyorum. Bir tane zincir çekip bir makas yardımıyla ipimi kesiyorum. Kalan ipimi de bir iğne yardımıyla arkaya gizliyorum.
Mavi ipime geçtim. Bir tane kilit zincir yapıyorum. Şimdi bu kırmızı ipimle altta bir, iki, üç, üç tane sık iğne yapmıştık. İkinci sık iğnenin tepe noktasındaki ilmekten şu şekilde tığımı kaydırdım. Tekrardan göstereyim. bir, iki. Şu ikincinin tepe noktasına <clears throat> pardon, şu şekilde bir tane sık iğne yaptım. Aynı noktaya bir tane daha sık iğne yapıyorum. Aynı noktaya toplamda üç tane sık iğne yaptım. Bir sonraki ilmeğe bir tane sık iğne yapıyorum. Şu boşluk var ya zincirin üzerine, oraya üç tane sık iğne yapıyorum. Devam ediyorum. Bir sonraki şu boşluk var ya zincirin üstüne, oraya da üç tane sık iğne yapıyorum. Gördüğünüz gibi üç tane sık iğne var. Hemen birinci ilmeğin üzerindeki birinci ilmeğin üzerine bir tane sık iğne yapıyorum. İkinci ilmeğin tepe noktasına, yani üzerine üç tane sık iğne yapıyorum. Tekrar altta bulunan üçüncü ilmeğimin tepe noktasına da bir tane sık iğne yapıyorum. Sonra şöyle önce göstereyim. Modelim şu şekilde. Sonra boşluğa geliyorum, alttaki zincirin tepe noktasına üç tane sık iğne yapıyorum. Bir sonraki boşluğa geliyorum. Ona da yine üç tane sık iğne yapıyorum. Yine üç tane yan yana sık iğnem var. Birincinin tepe noktasına bir tane sık iğne yapıyorum. İkincinin tepe noktasına üç tane sık iğne yapıyorum. Yine üçüncünün tepe noktasına bir tane sık iğne yaptıktan sonra boşluğun üzerine üç tane sık iğne yapıyorum. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. Ona da üç tane sık iğne yapıyorum. Modelimiz bu şekilde. Yine aynı yerlerde burada yaptığım işlemleri şuralarda da yaparak birleştirme kısmına kadar geliyorum. Birleştirme kısmına kadar geldim. Yaptığım ilk ilmeğin aradan tığımı kaydırarak birleştiriyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Daha sonra burada bulunan hemen öndeki ilmeğin üzerine bir tane sık iğne yapıyorum. Bu altta hani aynı noktaya üç tane sık iğne yapmıştık ya. İkinci sık iğnenin tepe noktasına bir tane sık iğne yaptım. İkinci sık iğnemi yaptım. Aynı noktaya üçüncü sık iğnemi de yaptım. Şu şekilde gözüküyor. Altta hani üç tane sık iğne yapmıştım ya. Dediğim gibi ikincisine üç tane sık iğne yaptıktan sonra devam ediyorum. Her bir ilmeğin üzerine birer tane sık iğne yaparak şu tepecik, tepeciye kadar geliyorum. Her bir ilmeğin üzerine birer tane sık iğnemi yaparak devam ediyorum.
Şimdi bu kısımda yükseltide bir önceki sırada aynı noktanın üzerine üç tane sık iğne yapmıştım ya. İkinci ilmeğin tepe noktasına üç tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra diğerlerine birer tane sık iğne yaparak bir sonraki tepeciye kadar devam ediyorum. Şuraya gelene kadar. Buraya gelene kadar birer tane sık iğne yapıyorum. Burada da gördüğünüz gibi yan yana üç tane sık iğne var. İkinci ilmeğin üzerine hep üç tane sık iğne yapıyorum. Diğerlerine bir tane sık iğne yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi üç tane sık iğne yan yana. Birincisine bir tane yaptım. İkincisine üç tane sık iğne yapıyorum. Üçüncüsüne, şey, ikincisine üç tane sık iğne yaptıktan sonra diğerlerine hep birer tane yapıyorum. Aynı işlemleri tekrar ederek birleştirme kısmına kadar geldim. Buradaki ilk ilmeğin tepe noktasında tığımı kaydırarak birleştirdim. Bir zincir çekip bir makas yardımıyla ipimi kestim, sıkıladım ve fazla kırmızı renkteki ipimle bir tane kilit zincir çektikten sonra ipimi tığıma doluyorum. Burada mavi iple aynı noktaya üç tane ikili, pardon üç tane sık iğne yapmıştık ya, gördüğünüz gibi bir, iki, üç. Şimdi burada ikinci ilmeğin tepe noktasından tığımı kaydırdım. İki ilmeğimi kaydırıyorum şu şekilde. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. İki ilmeğimi daha kaydırıyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Aynı nokta içerisine iki ilmeğimi daha kaydırıyorum. Şu şekilde gözüküyor. Hepsini birlikte toparlıyorum. İki tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Aynı noktaya batıyorum yine. İki ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Aynı noktaya batarak iki ilmeğimi daha kaydırıyorum. Yine iki ilmeğimi daha kaydırıyorum. Bu üçlü grubu bir toparlıyorum. İki tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Aynı noktaya yine batıyorum. İki ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar tığıma dolayıp yine iki ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar tığıma doluyorum. İki ilmeğimi kaydırıyorum. Bu üçlü grubu şu şekilde toparlıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Altta bulunan bir, iki. İkinci ilmeğin tepe noktasına yine iki ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. İki ilmeğimi daha kaydırıyorum. Pardon, tekrardan iki ilmeğimi daha kaydırıyorum. Tekrar ipime doluyorum. İki ilmeğimi kaydırıyorum. Hepsini birlikte toparlıyorum.
İpimi tığıma iki kere doluyorum. Bu en altta kırmızı tepe noktası var ya, buraya tığımı kaydırıyorum. İki, önce iki ilmeğimi, sonra iki ilmeğimi ve yine sonra iki ilmeğimi kaydırıyorum. Toparladım. bir, iki, iki zincir çekiyorum. İpimi tığıma iki kere doluyorum. Aynı noktaya, altta bulunan kırmızının tepe noktasına tığımı şu şekilde kaydırarak önce iki ilmeğimi, sonra iki ilmeğimi, en son iki ilmeğimi kaydırarak toparlıyorum. Devam ediyorum. İpimi tığıma doluyorum. Burada üç tane sık iğne yan yana gördüğünüz gibi bir, iki, üç. Birinci sık iğneden hemen bir önceki şu bir önceki sık iğnenin tepe noktasına, şu noktaya batacağım. Tekrardan göstereyim. Şöyle üç tane sık iğne var. Birinci sık iğnenin hemen yanındaki sık iğneden tığımı kaydırıyorum. İki ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. İki ilmeğimi daha kaydırıyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. İki ilmeğimi daha kaydırıyorum. Şu şekilde gözüküyor. Hepsini toparlıyorum. Bir, bir tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir, iki. İkinci ilmeğin bir tane ilmeği atlıyorum. Bir sonraki ilmeğe geliyorum. İki ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. İki ilmeğimi daha kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. İki ilmeğimi daha kaydırıyorum. Ve hepsini birlikte toparlıyorum. Araya iki zincir çekiyorum. İpimi tığıma bir kere dolayıp aynı nokta içerisinde iki ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. İki ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. İki ilmeğimi daha kaydırıyorum. Hepsini birlikte toparlıyorum. Araya iki zincir çekiyorum. Tığıma ipimi doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. İki ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. İki ilmeğimi daha kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. İki ilmeğimi daha kaydırıyorum. Hepsini birlikte toparlıyorum. Araya bir tane zincir çekip ipimi tığıma doluyorum. Bir, bir tane ilmek boş bırakıyorum. İkinci ilmeğe iki ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. İki ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. İki ilmeğimi kaydırıyorum. Hepsini birlikte toparlıyorum. İpimi tığıma iki kere doluyorum. En altta bulunan şu kırmızının tepe noktasında tığımı şu şekilde kaydırıyorum. Önce iki ilmeğimi, sonra iki ilmeğimi, en son iki ilmeğimi kaydırarak toparlıyorum.
bir, iki. iki zincir çekiyorum. İpimi tığıma iki kere doluyorum. Aynı noktaya tekrar batıyorum. Önce iki ilmeğimi, sonra iki ilmeğimi, en son son iki ilmeğimi de kaydırarak toparlıyorum. İpimi tığıma bir kere doluyorum. üç tane yan yana sık iğne var ya, birincisinin değil de bir öncekisi, bir önceki ilmeğin tepe noktasına iki ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar doluyorum, iki ilmeğimi daha kaydırıyorum. Tekrar doluyorum, iki ilmeğimi daha kaydırıyorum. Hepsini birlikte toparlıyorum. Bir zincir çekiyorum. Gördüğünüz gibi modelimiz bu şekilde. Buraya da şurada yaptığım işlemlerin aynısını bu noktaya da yapıyorum. Şu noktaya da şurada yaptığım işlemlerin aynısını yaparak birleştirme kısmına kadar geliyorum. Birleştirme kısmına kadar geldim. Araya burada bir tane zincir vardı. Bir zincirimi çektikten sonra buradaki ilk ilmeğin tepe noktasından tığımı kaydırarak birleştirdim. Bir tane zincir çektim. Bir makas yardımıyla ipimi kesiyorum. Sıkılıyorum. Kalan ipimi de arkaya iğne yardımıyla gizliyorum. Birinci bölüm buraya kadardı. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.